Sayın Valim, rengini şehitlerimizin kanından alan, ulusumuzun sembolü olan, onur ve şerefle taşıdığım şerefli ay yıldızlı bayrağımı öpüyor ve teslim ediyorum.
Ben de şanlı al bayrağımızı öpüyor ve teslim alıyorum.
Sayın Valim, değerli protokolümüzün kıymetli üyeleri, Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin 96. Yıl dönümü kutlama programına hoş geldiniz. Sayın Valim, değerli protokolümüzün kıymetli üyeleri, Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin 96. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programına hoş geldiniz. Atatürk anıtına valilik çelenginin sunulması. Valilik çelengi Osmaniye Valisi Sayın Doktor Erdinç Yılmaz tarafından sunulacaktır. Arz ederim.
İlimizin değerli yöneticileri, değerli protokolü, kıymetli hemşerilerim, bugün güzel Osmaniye'mizi ziyaretinde halkımız tarafından büyük bir coşku ve sevgiyle karşılanarak şehrimizi onurlandıran Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gelişinin 96. Yıl dönümünü büyük bir gururla kutluyoruz. Vatan toprağı diye bastığımız her yamacında ay yıldızlı bayrağımızı mavi göklerde dalgalandırmanın Gururunu yaşadığımız bu memleketi, vatanını, bayrağını ve kutsal değerlerini korumak için en güç koşullar altında canlarını ortaya koymaktan çekinmeyen Osmaniye Kuvayi Milliye kahramanlarımıza borçluyuz. Mert ve yiğit Anadolu halkımız milli mücadelede ilk kurşunu bu topraklarda atarak ilk kıvılcımı parlatıp vatan için umudu, direniş için cesareti başlatmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, İstiklal Savaşımızın şanlı önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bundan 96 yıl önce Osmaniye'mizde ağırlamak, Türk milletinin şerefli tarihinde gururla yerini almıştır. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını ve aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Atatürk'ün Osmaniye gelişinin 96. yılını en içten dileklerimle kutluyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin 96. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programı sona ermiştir. Arz ederim.